Gazetesi 22 Eylül 2024. Türk şirketine ait Panama bandıralı gemi terk edilmiş halde bulundu. Azor Adaları yakınlarında bulunan dökme yük gemisinin mürettebatına ulaşılamadı. Azor Adaları açıklarında Panama bandıralı ve Türkiye merkezli gruba ait bir dökme yük gemisi yerel sahil güvenlik ekipleri tarafından terk edilmiş halde bulundu. Şile isimli gemide mürettebata dair hiçbir iz bulunamadı. Sahil güvenlik yetkilileri geminin deniz trafik kayıtlarında kaybolduğunun fark edilmesinin ardından incelemelerde bulunmuştu. Geminin limana ulaşma rotasında yaşadığı nedeni henüz bilinmeyen aksaklıklar nedeniyle karaya oturduğu düşünülüyor. Mürettebatın akıbeti ise hala bilinmiyor. Yetkililer geminin güvenliğiyle ilgili soruşturmanın devam ettiğini açıkladı. Uluslararası denizcilik otoriteleri geminin bu izole bölgede bulunmasının nadir görülen bir durum olduğunu belirtti. İkinci Kaptanın Seyir Defteri. Tarih 15 Eylül 2024. Ben Şila'nın ikinci kaptanı Eren. Bir heves olarak tutmaya başladığım seyir defterlerine ara vereli yıllar olmuştu. Ama bugün bu gemide yıllar sonra yeniden bir günlük tutma ihtiyacı duyuyorum. Ve bu sefer bana bu notları yazdıran şey genç bir gemicinin hevesi değil, tecrübeli bir başzabitin endişeleridir. Bu defteri tutmak istiyorum zira yolculuğumuzun kalan kısmında bu notlara ihtiyacım olmasından endişe duyuyorum. 4 Eylül 2024 tarihinde 20.000 ton dökme amonyum nitrat gübre yüküyle İzmir Limanı'ndan demir aldık. Rota planımız Akdeniz, Cebeli Tarık ve sonrasında açık Atlantik Denizi üzerinden hedefimiz olan Brezilya'nın Santos Limanı'na geçerli süre içerisinde varmaktı. 13 Eylül 2024 tarihinde doğal prosedür gereği gemiye dahil olan pilotun marifetiyle Cebeli Tarık Boğazı'ndan Atlantik'in uçsuz bucaksız sularına yelken açtık. Ve işin doğrusu beni bu defteri yazmaya iten tuhaflıklar da işte bu sıralarda başladı. Gemici tayfasını bilen bilir. Genelde kültür düzeyi düşük, gelenekçi, batıl inançlara yatkın, biraz da tekinsiz tiplerdir bunlar. Mesleğe başladığım ilk günlerde neler çektiğimi bir ben bilirim. Aslında İzmir'den ayrılmamızdan bu yana şakayla karışık kimi homurtular kulağıma gelmedi değil. Yükün gübre olması bu insanlarda bir nevi şakayla karışık bir uğursuzluk duygusu doğurmuştu. Yükün patlayıcı özellik gösteriyor olması açısından bu durum benim için anlaşılır bir korkunun batıl bir yansımasıydı. Fakat dün akşam başlayan şikayetlerin süvarinin kulağına kadar gitmesi işleri başka bir boyuta taşıdı.
Bu yük yapısı itibariyle amonyak benzeri bir koku yaymakta. Fakat son bir iki gündür amonyak kokusu yerini sülfür benzeri bir kokuya bıraktı ki bu gerçekten dayanılmaz. Özellikle dini hassasiyeti yüksek olan tayfalar bu durumdan oldukça rahatsız. İlk başta bu kokunun tuvalet kokusu olduğu ve bu nedenle ibadetlerini yerine getirmekten imtina etmek zorunda kaldıkları şikayetleriyle başlayan hikayeler zamanla yerini kötücül cinlerin ve şeytanların bu kokuyu yaydığı zırvalıklarına bıraktı. Tayfalara imamlık yapan Hasan isimli tecrübeli gemiciyle konuştuğumda bu batıl meselelerle alakalı insanları teskin etmesi için ricada bulundum. Kendisi bana samimiyetle katılmakla beraber ilginç bir iddiada bulundu. Ona göre bu koku yükten değil denizden gelmekteydi. Ve işin kötüsü sanırım haklı. 16 Eylül 2024. Keşke Ali'nin lafını dinleyip onun şirketine geçseydim. Durum hiç iyi değil. Sülfür kokusu dayanılmaz bir şekilde devam ediyor. Ve tayfadan habersiz yaptığım tetkiklerde bu kokunun gerçekten de yükten değil, deniz suyundan geldiğine emin oldum. Belki bir sualtı volkanik harekete denk geldik, bilmiyorum. Ama bu hiç hoşuma gitmedi. Ve beni asıl tedirgin eden olay tayfalar arasında yayılan aptalca söylentiler. Kötücül deniz kızlarından tehlikeli bir cin taifesi olan maritlere kadar onlarca söylenti. Süvari ise adeta kendini köprü üstüne kilitledi. Kaptan köşkünden çıktığını nadiren görüyorum. Bütün yük benimle 3. Kaptan Utku'nun omuzlarında. O çocukcağız da anlatılanlardan etkilendi doğal olarak. Hasan'ı yanımıza alıp tekrar konuştuk. Maalesef onun da aklı karışmış gibiydi. Korkudan mıdır nedir? Denizde yaşayan marit cinlerinden bahsedip durdu. İyiden iyiye sinirlerimiz bozuldu. Bir an önce şu kokudan kurtulmamız lazım. 17 Eylül 2024. Kabuslar görüyorum. İşler iyiden iyiye kontrolden çıktı. GPS sistemlerimiz delirmiş gibi. Radar, IIS hiçbiri çalışmıyor. Cep pusulam bile kendi etrafında dönüp duruyor. Baş mühendis ve ikinci mühendis işin içinden çıkamadılar. Baş mühendis manyetik bir etki altında olduğumuzu düşünüyor. Bu ne demekse artık. İğrenç koku hala devam ediyor. Eski gemicilik yöntemleriyle yönümüzü bulmaya çalışıyoruz. Ne telsizden ne uydu telefonundan kimseye ulaşamıyoruz. Bunların hiçbiri yetmezmiş gibi bir de sis bulutunun içinde kaldık. Biraz dinlenmem gerek. Bu koku başımı çatlatıyor. 18 Eylül 2024. Az önce, yani bu gece yaşananları buraya nasıl aktaracağım bilmiyorum. Gerçekte neler olduğundan da emin değilim.
Sistemlerin çalışmaması ve sisin yarattığı tehlike sebebiyle vardiyalı güverte nöbetleri yazmaya başladım. Mürettebat huzursuz. Süvari kendini odasına kilitledi. 2 gündür yemek için bile çıkmıyor. Gece ben köprü nöbetindeyken güverte nöbetinde olan Salih isimli tayfanın çığlıklarıyla yerimden sıçradım. Yatağından fırlayan tayfalarla çocuğun yanına vardığımızda onu yerde bir histeri nöbeti geçirirken bulduk. Zar zor sakinleştirdiğimiz adam denizde insan benzeri, korkunç yüzlü, 2,5-3 metre boylarında bir varlık gördüğüne yemin etti. Anlattığına göre bu varlık onu denize çağırmaktaymış. Güverteden atlamamak için kendini zor tutmuş. Allah'ım, nasıl bir şeyin içine düştüm ben? Salih isimli bu tayfayı soruşturduğumda keş tayfadan olmadığını, efendi namazında niyazında bir genç olduğunu öğrendim. Demek ki bir madde etkisinde falan değildi. Bu bitmek bilmeyen çürük yumurta kokusunun bizi delirtmeye başladığından endişeliyim. Aynı gecenin sabahı korktuğum başıma geldi. Salih ve Murat isimli başka bir tayfa gemide yok. Her yere baktık, yoklar. Bunu bildirmek için süvarinin odasına çıktım. Kapıyı ısrarla vurmama rağmen açmayınca anlık bir öfkeyle kaptan köşkünün kapısını kırıp içeri girdim. Kimse yok. Kaptan yok. Çalışma masasında kağıtlara çizilmiş onlarca kara kalem resimden başka hiçbir şey yok. Tüm kağıtlara aynı şey çizilmiş. Bir deniz kızı. Fakat yüzü yazıya dökemeyeceğin kadar çirkin ve uğursuz. Hatta korkunç. Ne yapacağım ben şimdi? 19 Eylül 2024. Gitmeliyim. Gitmem gerek. Az önce ne yaşadım ben? Kabus mu görüyorum? Rüya ve gerçek birbirine girdi. Gitmem gerek. Uyanmam lazım. Uyanmalıyım. Bu gece güverte nöbetiyle seyir nöbetini Utku'yla dönüşümlü tutmaya karar vermiştik. Zira başka kimseye güvenemiyordum artık. Birkaç saat önce akşam vakitleri mühendislerin de artık gemide olmadıklarını fark etmiş ve bunu tayfadan gizlemeye karar vermiştik. Ben köprüde seyir nöbetindeyken Utku'nun bağırışlarıyla kendimi güverteye attım. Zavallı çocuk dehşete kapılmış kekeleyerek denizin karanlığını işaret ediyordu. Karanlıkta inanılmaz bir çeviklik ve hızla gemiyi takip eden bir varlık fark ettim. Bu insana benziyor ama insan değil. Boyu belki 3 metre kadar. Kanım dondu. Dona kaldım. Kendime geldiğim ilk anda Utku'ya tüm tayfayı buraya toplamasını emrettim. Çocuk kameralara doğru koşarken güvertenin etrafına bakınmaya başladım. Ve beni asıl dehşete düşüren manzaraya burada şahit oldum. Yüzlerceydiler, belki binlerce. Geminin etrafında gemiyle beraber yüzüyor, çığlık benzeri seslerin arasında beni çağırdıkları fısıltılarını duyuyordum. Ne kadar vakit geçti bilmiyorum. Bir süre sonra kendimi toparlamaya çalışıp kameralara doğru koştum. Utku gitmişti fakat gelen giden yoktu. Kameralar ise bomboştu. Kimse yoktu.
Gayri ihtiyari geminin pruvasına doğru koştum. Ve herkes oradaydı. Utku pruva direğine bağlanmış kanlar içindeyken geri kalan tüm mürettebat ona doğru secde eder gibi eğilmişti. Utku'nun yüzü denizde gördüğüm şeylerin yüzüne benzer şekilde deforme edilmiş gibiydi. Bundan sonrasını hatırlamıyorum. Son gördüğüm manzara buydu. Sonra kendimi masa başında bunları yazarken buldum. Gitmeliyim. Uyanmam lazım. Bu koku, beni çağırıyorlar. Gitmeliyim. Uyanmak istiyorum.